Şifre şifre deneme. Şifre al istiyor mu? Şifre var mı?
Arkadaşlar rica ediyorum şu V S alandan bir çıkın. Çok yakınsınız ya.
Bir dakika, I P'yi versiyonunu yanlış.
Bak Sergey'de, Ali Lucas'ta, Select midir ne? Havada güzel akıyor. dört kill aldılar.
Aynı anda aynı anda vuruyorlar kanka. Karşı tarafta aynı anda vurma gibi bir özellikleri yok herhalde. Dört havanın. Koordineli oynamıyorlar gibi geldi bana.
Buradan var ya seri kill alarak da onu düşürebilirler. Hepsi iç içe.
İlk gün olduğu için biraz da heyecan var abi ister istemez. İlk gün V S olduğu için.
Karşı
İkinci gün, üçüncü gün daha kafa kafaya giden V S'ler olur.
defa V S atan ekip değil karşı taraf. Ben öyle düşünmüyorum.
Ya işte slot V S'si veya alanlı V S oldu mu çok farklı oluyor abi senaryo. Alanın kısıtlı, istediğin oyunu oynayamıyorsun, alana alışıyorsun.
Abi slot V S'si çok farklı bir şey ya. Şeyle karıştırmayın. Normal V S'lerde hiçbir şekilde.
Y- y- evet, y- yayınlar var. İster istemez bir heyecan var yani karşı tarafta da.
Reklamların buna aşırı reklam giriyor şu anda ya. Jackline'a. Adam Thor süper <laughs> ölmedi lan. Havalar skor verir. Şu anki oyun tarzı onu gösteriyor.
Ben ilk gün skor olacağını zannetmiyorum ama.
Peki Apo şu dikkatini çekti mi?
Ne?
Karşı taraf birbirine mezar atıyor kill aldığı zaman.
E çünkü polemikli şu an.
Aa,
Jackline de atıyor. Aynı şekilde Gaba'da.
evet. Bence float da atılır gibime geliyor bunlardan biri düşerse ikisi birbirine atar gibime geliyor.
O Rons'un Rose, Cano Rose bir şey yazdı, onu bir silip silsen o yazıya, son yazıyı.
Valla bakıyorum. Abi iki tarafa da hakaret etmeyelim chatten lütfen.
Ya böyle yorum yapan arkadaşlar iki ekip de burada. Gelip V S açsınlar.
Kesinlikle.
Ben sana açacağım V S'yi ya. Rahat ol.
Abi sen benim abimsin, ben sana bulaşmam.
Polemikli V S arkadaşlar. Teke tek.
Alt F dört çeker bırakırız abi, yapacak bir şey yok.
Aleykümselam beyler. Rons demek fark ettiriyor o zaman ya V S'de, ben onu anladım. Şu yani çıkan killere ya da Jackline harbiden direkt ma gelir tek aynı anda o.
Apo Zero'da
Tek mage kaldı.
Aha, yanlere kitlenirse skor gelir. Kitlendi bu arada. Ama Will'in kattığı yerde kitlendi muhtemelen, T F yaptı.
Çıkıyor daha skor.
Burada.
Bir kişi kalmış daha. D B rezist atması lazımdı sadece.
Jackline buradan skor çıkartır ya. Skor falan çıkmaz diyen ne çıkar? iki S C.
Bence skor çıkmayacak Apo.
iki S C ne çıkacak? Bak demedi deme. Abi avalar sanki aynı anda el kaldırmıyor ya.
Hey, wake up.
Organize değil gibi.
Aldım biri, aldım biri.
Hmm. Avalar aynı anda nova atamıyor biraz.
Jackline tarafı ritim, ritim yakaladı şu anda ya.
Şey diyeceğim şimdi. Eşit item falan olmaması kötü olmuş diyorlar. Eşit item var zaten iki tarafta da yok.
Bu arada V S komple eşit item. Bir tek Pegasus Fire dokuz var Jackline tarafında, o kadar.
Vur şunu, parti başkanı, vur şunu.
Bu arada bir tane F R eksik.
Chaos'ta değil mi?
Abi.
F R iki Jackline tarafında F R iki var o bildiğim kadarıyla.
Avalar.
Bu tarafta full F R üç var.
Yo yo iki var var.
Evet evet. Yani.
Var mı havada
Var
Var mı?
da?
var.
Ben üç diye biliyorum.
Yok.
Eşit hemen hemen.
iki var var.
Bir tek Pegasus Fire dokuz farkı var, o kadar, bir tane.
Avalar bu kadar değildi ya. Bu kadar kötü değildi açıkçası ya. Kadroyu mu değiştirdiler? Yani en son biz Zero'da oynadığımız dönemde oynadı, kapışıyorlardı.
Ya kanka bir de yakalama, ritim yakalama mevzusu var ya. Kafandaki oyunu kurabiliyorsan karşı tarafa, yansıtabiliyorsan alırsın, sürersin karşıyı.
Aldım seni.
Bu arada biraz
Şu anda Jackline ritmini yakaladı.
Evet, vur şunu.
Buğra en sağdakini tut. Kal onda.
Avalar mana çekti ama yine kill çıkaramadı.
arkadaşlar buradan birine sövebiliyor mu? Ulan şart arkadaşlar. O
Ee, şu an beyler sıfır sıfır hala skor yok. Ama bence çok güzel bir V S var. Umarım yani ilk günden direkt yayınlarda ana bacı sövülmez. Yani bu ilk günden öyle bir şey olursa tahminim inşallah slot darlamasına geçilmez.
Al. Tamam, bitirdim. Al.
Ya V S sonundan sonra söyleyeceksen yani ilk günden söylemesin, başka bir şey istemiyorum şu an. Çünkü ilk günden küfür olup direkt slotta dönülebilir, o muhabbet saçma.
yani savaşa dönmesin arkadaşlar.
Aynen öyle, savaşa dönülmemesi lazım bunun.
İki ekip de bu serverda güzel şeyler katıyor. P K'sıyla olsun, şunuyla bunuyla olsun. İki ekip de güzel ekip. Birbirine sövüp de sonuç olarak bu oyun
Aa, iki kişi mi kaldı?
aha
Jacklenler arkaya almış.
Daha topluyor.
Lan ben iki kişi kalınca bir an dedim Jacklen tohuna mı düştü?
Ben atak yaptı.
Ya çünkü küfür oldu mu ister istemez yani ana bacı büyük ağır küfürler. Yani ve senin anasını sikim diyebilir iki tarafta.
Apo Daniel'in yazdığını okusana Apo.
Ne diyor sen okusana kanka, ben geçti bende.
Bir Gre'de savaş atacaklarmış ama sekiz Raptor yedi Dragon set olsun diyorlar karşımızdakiler. Yoksa gelmezler.
Ee,
Çıksanız on raptorları da alabilirsiniz. Bir tane var.
abi ben yanlış anlama bak dediğim gibi e, adamı diyorsun ki sen niye gidiyorsun item alıyorsun.
Ve açabilirsiniz.
Yani çok saçma adam.
Açıkladı yani bak bu cümle açıkladı ama işte dediğim gibi arkadaşlar chatten her yazanla biz burada birebir diyaloğa girersek chattekiler de şey olur. Bırak o düşüncesini yazsın geçsin.
Vs atmak isteyen arkadaş gelip bir de V S açabilir.
Burada iki taraf B S'de zaten yani iki taraf da burada yıllardır magi oynayan ekipler.
Dokunulmaz diye bir şey yok. Bir de V S açabilirsiniz arkadaşlar. Ekibinizi kurun. Bir de V S aç.
Bence şu an güzel bir V S. Zevk alıyormuş aslında. Ben Mage V S'lerini açıkçası sevmem. Yani Mele oynadığım için Mele'ler daha çok sarıyor beni.
Yok biliyorum onu yaptığını ya.
Kafa kafa kılan V S'si olduğu şey oluyor kanka.
Güzel açıkladı o.
Ortada dönüyor V S.
Yani zevk veriyor şu anki V S.
Vurkaç, vurkaç yapmıyorlar. Normalde match V S'leri vurkaç üzerine olur.
Ben aldım ben aldım ben.
Hata yapmalarını bekler ama karşı tarafta bu tarafta staff atıyor şu anda.
Yan yere geldi, yan yere geldi.
Güzel işte. İki ekibinde güzel oyuncular
Güzel kill çıkardılar. Staff'a girdi havalarda. Şu an oyun ortaya döndü yine sanki denge.
Abi şey ya.
Yani o otur kalk sanki biraz motive etti şeyleri.
Şu var. U F C, U F C izliyor musun?
He, aha.
Apo. Ortada kırışıyorlar ya hani boksörler.
Evet.
Aynı bu şekil.
O yurt dışında yaşayan internetinin gidip gelmesiyle sanki hava toparladı gibi. Ne diyorsun?
Bir ufak nefes aldı evet. Bir orada toplu kill falan alındı sonra bir kendine geldi orada.
Çünkü çünkü ondan önce yani ağır bir darbe alıyordu.
var.
Staff'tan çıkmamaya başlamıştı Jackeline. Engin de Jackline'e hiçbir şey söylettirmiyor amına koyayım diye var.
Ya ben e, Jack Line'ın hakemiyim bu arada.
Hayır arkadaş. Engin
Normalde Jackeline seçti ama ben o taraflı yapmıyorum yorum ya. Ortada konuşuyorum şu anda.
Biz biz tamamen yani X-Starch olarak tarafsızız beyler.
arkadaşlar taraflı yapmıyor.
Ya ben de aynı şekilde tarafsız yorum yapmaya çalışıyorum.
Engin taraflı olursa V S açarım onu.
Abi sen var ya benden uzak dur, sen sıkıntılısın ya.
Altim aldı.
Senden korkuyorum bir tek.
Şu reklama bak. Belçika çikolatası. Belçika'da değilim oğlum.
Şu an oyun ortaya dönünce yani biraz zevk almaya başladım. Demin yani Jackeline net düşürür diyordum ben içimden Tone'a.
Abi.
O patladılar.
Oyun birden yani, yani döndü garip şekilde. Yani Mele V S'sinde öyle bir şey olma ihtimali yok. S C'ler mi bitti?
Abi İbo destek vermiş, Burak abini savunmuş. Adil'in baş tacı.
Daha ya. Onlar da kaç bastı? Onlar da
Neden oturkak yapıldı? S C tazeleyelim. Havadan da birini çekelim üstte de. Mikrofon kasır.
User was moved to your channel.
Onurcan,
Efendim kanka?
bu odada bırakacağım seni. Sadece mikrofonu kapatırsın. Tamam.
Tamam.
Efendim?
Tamam.
Hazır mıyız ikinci S C için?
Hazır abi, yazarsan basarız.
Abi sigara içelim ya.
X içelim tamam. Nasıl isterseniz babalar. Hazır olunca ikiniz de buradasınız zaten.
Sigara mı içelim?
Seslenmeniz yeter. Aynen. Bir sigara molası yapın.
Evet evet, sigara, bir sigara molası yapalım.
Tamam, yapalım.
Yapın babalar sigara molası.
Apo Karusçara girdim ben de. Ava tarafına yazarım hazır olduğunda.
Yo, ben alt chatten zaten ikisi de burada ya. Konuştuğumuz şey yaparız. Alt chatten yazdığımız S C basarlar. İkinciye de direkt fight. N P farkı nedir bakalım beyler. Ee, alta basayım ben sizin için.
Sigara molası, sigara molası.
Ee, gözükmesi imkansız şu anda. Ama ikinci S C'de belli olur beyler. Çünkü saat birde aynen öyle.
Rank sıfırlanacak.
birde de çoğu insanlar P K'yı salacağı için ekran değişikliğine geçeyim ben. Oo, ben kadro değişikliği, şunları sileyim ben kadroları. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Abi Daniel bir şey yazmış.
Oo.
Abi İlya Topuria çok tehlikeli bir adam ya.
Demin gittim yanlışlıkla <laughs> sahneyi sildim amına koy. Ee, bence ikinci S C bana göre daha bir keyif vereceğini düşünüyorum Engin. Sen ne düşünüyorsun?
Kanka iki tarafta ilk seyirci de kendi bir, birbirini tarttı.
Tarttılar.
Heyecanı bitti artık. Şu anda daha kafa kafaya bir V S olacak bence de.
Kendilerine şu anda fokusunu vereceğini düşünüyorum. Çünkü ikisi de şu anda dediğin gibi birbirini tarttılar. Biri agresif oynayacaktır bana göre. Bu S C'de. Ya risk alıp skor verecek ya da alacak. Ya da aynı şekilde safe takılıp tamamen şansa bırakacak. Yani olası bir kit tarzı. Oo Berko hoş geldin. Ben bir Berko'ya modluk vereyim can dostuma. Berko'dan elli abonelik gelmiş abi, ne gerek vardı. Kesene bereket. Birinci S C versus heyecan atmalık. Bence de aynı şekilde düşünüyorum Yusuf. Yani ikinci versus tamamen heyecanlarını yitirip öyle atacaklar V S'yi. İyi baba sağ olasın. Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Sinyal ölmez baba yani Berko at bir abonelik amına koyayım. elli atmıyorsan bari kendin ol.
Serverda ama uzun zamandır hani Melee V S'si bayağı oluyor ama Mage V S'si olması da bence server'a güzel renk atıyor. Ee, bildiğim kadarıyla Narable de Zero'ya geri başlamış. İlla ki onlar da birilerine V S açacaktır. Yani boş duracağını sanmıyorum. Jackeline. Jackeline değil mi? Jackeline miymiş? Ee, Jackeline. Tamam baba, kusura bakmayın. Olabilir. Jackeline. Doğru mu? Böyle mi okunuyor Engin?